Bereket ve huzur mevsimi olan Ramazan, 11 ay boyunca Müslümanların hasretle bekledikleri bir zaman dilimidir. Bu mübarek aya has güzel gelenekler ile Ramazan eda edilir. Cami minarelerini aydınlatan mahyalar, sahurda çalınan davul ve söylenen maniler, Ramazan pidesi mübarek ayın ruhunu yansıtan geleneklerimizdendir. Kendine has ruhu ile idrak ettiğimiz Ramazan-ı Şerifimizi Rabbimizden lütfunu, keremini isteyerek hayırlara vesile olmasını niyaz ediyoruz. Melikgazi Müftülüğümüz basın yayın stüdyosundan hepinizi saygılarla, hürmetlerle selamlıyoruz. Sevgili izleyicilerimiz ve takipçilerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Bugün stüdyomuzda çok kıymetli Şükriye Hocam ve Raziye Hocam var. Teşrif ettiler, bizleri kırmadılar. Allah razı olsun. Hoş geldiniz diyorum öncelikle hocalarım.
Biz teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk. Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet, sevgili hocam, iyisiniz değil mi inşallah?
Elhamdülillah iyiyiz.
Allah iyiliklerinizi artırsın. Siz de iyisiniz Raziye Hocam.
Amin.
Hamdolsun iyiyiz hocam, çok şükür.
Evet.
Allah iyiliğinizi artırsın, daim eylesin.
Amin.
Kıymetli hocalarım, biraz programımızda vaktimiz epey bir dar. O yüzden hemen sizleri tanımak isteriz Şükriye Hocam.
Evet. Lisansımı Malatya İnönü Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde tamamladım. 15 yıldır KUR'AN kursu öğreticisi olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda öğreticisi olduğum kursun idari sorumluluğunu da yürütmekteyim.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Allah hizmetlerinizde daim eylesin, kolaylıklar versin.
Amin.
Evet kıymetli Raziye Hocam, sizleri tanıyalım.
Raziye Şahiner Bulut, Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunuyum. Yüksek lisansımı Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Felsefe ve Din Bilimleri Anabilim Dalı'nda tamamladım. 6 yıldır da 4-6 yaş alanında görev yapmaktayım hocam.
Çok güzel, harika. Size de hizmetlerinizde başarılar diliyorum hocam.
Sağ olun hocam.
Evet kıymetli Şükriye Hocam, bize biraz kursumuzun fiziki şartlarından, ortamından, mevkisinden, nerede bulunuyor bahseder misiniz kursun?
Evet. Evet. Tabii ki kursumuz Esentepe muhiti Sakarya Mahallesi'nde merkezi bir konumda yer alıyor. Kursumuz cami altı değil, münferit bir bina. Fiziksel anlamda hani birçok kursumuza göre güzel imkanlara sahip olduğumuz hoş bir kursumuz.
Çok güzel.
Aynı zamanda bereketli de bir kursumuz öğrenci potansiyeli anlamında.
Çok güzel, kalabalıkça.
Evet, elhamdülillah. Kursumuz 2017 yılında eğitim ve öğretime açılmış olup 8 öğretici ve şu anda 155 öğrencisiyle ikili öğretim yapılmakta.
Maşallah, çok güzel.
Evet, sabahta 2 ihtiyaç odaklı 2-4-6 yaş sınıfımız, öğleden sonra da bir ihtiyaç odaklı 3-4-6 yaş sınıfımızla eğitim ve öğretim devam etmekte elhamdülillah.
Çok güzel. Hem kapasite olarak büyük hem öğrenci sayısı olarak Peki adres olarak hani nasıl ulaşabilirler kursunuza?
Elhamdülillah bu güzel imkanları. Dediğim gibi merkezi bir konumda tramvay güzergahı.
Hemen, evet.
Öyle ki şu anda şehir hastanesi pozisyonunda olduğu için hem tramvay hem otobüs her türlü, aynı zamanda tek tramvay da değil iki tramvayla da hani hem Komsomol mevkii hem organize sanayi ile birlikte uzaktan öğrencilerimiz de var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şehir hastanesi civarından da öğrenciler o muhitte şu anda KUR'AN kursları olmadığı için bizleri, evet yeni yerleşim bölgesi olduğu için yıllara göre öğrenci potansiyeli de öğretici sirkülasyonu da farklılık gösteren bir kurs.
Çok güzel. Hı hı. Evet, yeni yerleşim. Hı hı.
Yani öğretici sayısının 11'e kadar çıktığı bir kursumuz.
Oo, harika.
Elhamdülillah.
Çok güzel.
O anlamda şanslıyız. Biz de bu imkanı, bu şansı elimizden geldiği ölçüde değerlendirmeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Hı hı. Ne güzel. Rabbim yardımcınız olsun. Kolaylıklar versin Rabbim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Evet, kıymetli hocam, Ramazan başlığı altında KUR'AN kurslarımızda 4-6 yaş çocuklarımızın etkinliklerini merak ediyoruz.
Yani.
Faaliyetleriniz nelerdir?
Evet.
Bunlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki hocam, yani anlatmaya kalkılırsa <laughs> yani o kadar uzunca bir zaman alır ki, fakat biz başlıklar altında şöyle kısaca size Ramazan-ı Şerif ayında yaptığımız etkinliklerimizden bahsedelim.
Evet.
Çocuklarımızın rahmet ve bereket ayı olan Ramazan-ı Şerif'i bayram sevinci içerisinde geçirmeleri için nasıl ki ruhumuzu Recep ve Şaban ayında Ramazan iklimine hazırlıyorsak, görsel anlamda kursumuzu renklendirerek, süsleyerek Ramazan-ı Şerif'e hazır hale getiriyoruz. Her yıl olduğu gibi inşallah bu Ramazan-ı Şerif'i de birbirinden güzel etkinliklerle dolu dolu yaşamaya ve yaşatmaya çalışacağız.
İnşallah, inşallah hocam.
İnşallah. Evet.
Ne güzel Ramazan'ın coşkusunu hem velilerimizle hem yavrularımızla, değil mi?
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Dayanışma, birlik ve beraberlik içerisinde.
Elhamdülillah. Evet. Her yerde yapılan etkinlik, her kursumuzda yapılıyordur.
Hı hı, hı hı.
Tabii kurstan ziyade evlerde de yapılıyordur bu tür etkinlikler.
Evet.
Yaygınlaştı da maşallah, annelerimiz bu konuda gayet bilinçliler.
Bilinçli, evet.
Biz kursları hazırlıyoruz ama annelerimiz de, hatta Diyanet İşleri Başkanlığımız çok güzel bir şey hazırlamış. Etkinlik kitabı
Hı hı.
Ramazan seti.
hazırlamış.
Evet.
Çok güzel ve kolay bir şekilde de ulaştı velilerimiz buna.
Hı hı.
Biz kursu hazırladığımız gibi velilerimiz de evleri hazırlıyorlar coşkuyla.
Evet. Ne güzel. Hani eskiden bayramlarda, işte milli bayramlarımızda da pencereler, okullarımız hep süslenirdi. Şimdi artık Ramazanlarda bunu yapıyoruz, değil mi hocam?
Ramazan'da da evet, elhamdülillah çok güzel.
Çok güzel.
Ramazan bilinciyle oluşturmak için Tekne orucu tutuyoruz. Birlikte iftar yapıyoruz etkinliği düzenliyoruz. Çocuklar bu etkinlik kapsamında aileleriyle birlikte sahura kalkıyor. Öğle ezanıyla birlikte öğretmenleri, hocaları eşliğinde top patlatıp sembolik olarak iftar yapıyorlar.
Oo, çok
Tabii ki her etkinlik bir kazanım demektir 4-6 yaşta. Biz bu etkinlikle çocuklarımızın oruç tutma alışkanlığı kazanmaları, ibadete olan sevgi ve muhabbetlerinin artırılmasını hedeflerken oruç tutma heyecanını da yaşatmış oluyoruz.
çok güzel.
Evet, yani dediğim gibi çok güzel.
Evet.
Çocuklarla her şey çok güzel Şule Hocam.
Değil mi? Hem Ramazan'ın ruhu, hem çocukların masumiyeti, değil mi?
Kesinlikle. Evet, evet.
Evet.
Diş kirası uygulaması. Yani öyle geleneksel bir yer ki biz kursumuzda da bu uygulamayı yapıyoruz. Oruç ibadetine teşvik edilirken aynı zamanda oruç tutma alışkanlığı kazandırılıyor. Diğer taraftan tuttuğu oruç karşılığında akrabaları, yakın çevresindekileri, büyükleri tarafından ödüllendirilerek küçük hediyelerle başta verdiğimiz heyecanı canlı tutmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Bu çok önemli.
Evet, çok güzel etkinliklerden bir tanesi bu.
Evet.
Ramazan yardımlaşma ve iyilik, evet, iyilik ayı.
İnfak ayı.
Bu bilincin oluşmasını da istiyoruz tabii.
Hı hı, hı hı.
Bu amaçla gerçekleştirdiğimiz, gelenekselleştirdiğimiz bir diğer etkinliğimizde 4-6 yaş öğrencilerimiz ihtiyaç sahibi aileler için yardım kolileri hazırlıyorlar.
Çok güzel.
Kumbaralar oluşturuyorlar. İyiliğin yaşı yoktur sloganını kullanıyoruz.
Ne kadar çok önemli.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Minik kalplerle ihtiyaç sahiplerini bazen direkt buluşturuyoruz. Bazen de TDV gönüllümüz aracılığıyla hazırlanan ihtiyaç kolilerini ve açılan kumbaralarımızı ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz.
Hı hı. Ne kadar güzel.
Evet.
Rabbim hayırlarınızı kabul etsin inşallah.
Amin inşallah.
Çok güzel. <clears throat> Başka? Evet.
Dediğim gibi anlatmakla bitmez. Mesela Ramazan davulu etkinliği.
Evet.
Yani Ramazan davulu etkinliğiyle çocukları yani mani ezberlemeye teşvik ediyoruz.
Hı hı. Olmazsa olmaz değil mi? Hı. Evet.
Ramazan'a ait kavramları kesme, katlama, nasıl kavramlar mesela işte mukabele kavramı, iftar kavramı, imsak kavramı, sahur kavramı.
Hı hı.
Bunları katlama, boyama, kesme, yapıştırma etkinlikleriyle anlatıyor.
Hı.
Aynı zamanda kısa filmler ve müziklerle de bu etkinlikleri destekliyoruz.
Çok güzel.
Evet.
Yani bu 4-6 yaşlar özellikle manevi yavrularımızın ruhuna yönelik değil mi hocam?
Evet, kesinlikle.
Manevi değerlerimizi verme anlamında çok büyük bir açığı kapatmış oluyor aslında.
Evet, kesinlikle.
Diğer Kurslarımızda da 4-6 yaş okul öncesi kurslarda da olsun. Elbette onların da kendi çapında çok güzel çalışmaları var ama Diyanet'in 4-6 yaş çalışması, kurslarda yavrularımıza yönelik bu manevi değerlerin aktarılması çok büyük bir kazanım.
Evet. Kesinlikle.
Hamdolsun. Sizler aracılığıyla bu yapılıyor.
Kesinlikle. Evet.
Bizler de size çok teşekkür ediyoruz.
Rabbimize hamdü senalar olsun bizi böyle güzel bir yerde istihdam ettiği için.
Hamdolsun.
Tabii Raziye Hocam'ın da ekleyecekleri vardır.
Evet, evet. Lütfen Raziye Hocam, sizden de çok kısa olmak üzere neler yapıyorsunuz hemen?
Tamam hocam. Hocam en sevdiğimiz iki tane etkinlikten bahsetmek istiyorum. Bir tanesi Ramazan takvimi.
Tabii buyurun.
Bunu çocuklar çok seviyorlar.
Evet.
Mesela bir şeyin sürpriz olarak çıkması, sürprizleri herkes sever. Biz Ramazan takvimi hazırlıyoruz velilerimizle beraber.
Değil mi?
Her yaş grubuna göre. Mesela bu takvimlerin içinden her güne bir ayet, hadis veya bir oyun, bir hediye, küçük bir sürpriz, oyuncak olabilir.
Çok güzel.
Mesela birinci günden çekiyor öğrencimiz. İşte ne var? İşte Kur'an'ın arasındaki hediyeni al. <laughs> Hemen koşuyor Kur'an'ın arasından bir şey alıyor.
Oo, çok güzel.
Ya da işte masanın üzerinden bir şey var ikinci günde. Bir ayet okuyor, bir hadis okuyor. Bunu heyecanlı bir şekilde bekliyor. Acaba yarını ne olacak?
Çok güzel.
Bir en sevdiğimiz etkinliklerden birisi bu Ramazan takvimi uygulamamız.
Hı hı. Çok güzel.
Bir diğeri de hocam Ramazan Kur'an ayıdır. Ve biz de diyoruz ki Kur'an'ı anlayarak okuyorum projemiz var hocam.
Çok iyi. Maşallah.
Kur'an'ı yani çocuklarımız nasıl anlar? Çocuklarımızın anlayabileceği ayetleri seçiyoruz hocam. İlk önce diyoruz ki işte Kur'an'dan Bakara suresinden mesela nasıl başlıyor? Onda asla bir şüphe yoktur diye başlıyor. Ve hiçbir şüphe olmadığı, her bilginin doğru olduğunu olan bir kitabımız var elimizde.
Evet. Elhamdülillah. Çok şükür.
Ve sonra öğüt alsınlar diye biz bu Kur'an'da her türlü örneği vermişizdir ayeti.
Hı hı.
Ve
Evet.
nasıl örnekler verilmiş Kur'an-ı Kerim'de?
Hı hı. Hı hı.
Her hafta hocam bir ayet veriyoruz öğrencimize.
Evet.
Mesela bir hafta arı ayeti, arılarla ilgili bir ayet.
Evet. Hı hı. Meal olarak değil mi kıymetli hocam?
Evet hocam, Arapçasını bilen öğrencilerimiz okuyorlar ve o haftada hikaye kitaplarımızla öğrencinin evet yapabileceği etkinliklerle beraber destekliyoruz ve öğrenci hem anlamını da bildiği için hem unutmuyor hocam, hem daha çok seviyor.
Evet. Destekliyorsunuz. Hı hı. Hı hı.
Önümüzdeki hafta acaba hangi ayet gelecek diye heyecanla bekliyor ve Kur'an'ı anlayarak okuyoruz hocam öğrencilerimizle.
Çok güzel. Evet, bu sizin projeniz değil mi hocam?
Evet hocam.
Bunun üzerinde çalışma yapıyorsunuz.
Evet hocam.
Ne kadar güzel.
Gelen öğrencilerimiz vardı, velilerimiz hep diyordu. Kur'an'ı geçtik ama artık hani okumak istemiyor, sıkılıyor.
Hı.
Yani nasıl öğrencilerimize nasıl anlatabiliriz? Çocuklar hikayeleri çok severler.
Etkinlikleri çok severler.
Evet.
Bir de öğrencimize göre hocam biraz da. <laughs> Çünkü kimisi böyle boyamayı çok sevmez.
Hı hı.
O zaman ona bir oyun içerisine küçük bir oyun koyuyoruz hocam.
Evet. Harika.
Kimisi de tam tersi hocam boyamayı çok sever.
Değil mi?
<laughs> Ona bir belki boyama sayfası veriyoruz. Kimi çocuklar vardır hocam bir tasarım yapmayı çok severler.
Hı hı.
O zarfın içine hocam bazı tasarlayabileceği materyalleri koyuyoruz. Böyle hani sürpriz dergiler olur ya hocam, gelir evimize.
Evet.
Onun gibi velimize teslim ediyoruz hocam bunu.
<chuckles> Harika.
İçinden çıkıyor acaba ne çıkacak bununla ilgili.
<chuckles>
O öğrenciye göre, tanıdığımıza göre buradaki hocam amacımız Kur'an'ı anlayarak okumamız. Yani hocam ileride hani denilen zaman Kur'an kursuna gitmiştim.
Evet. Hı hı.
Kur'an-ı Kerim'de neler vardı diye öğrenci düşündüğü zaman Kur'an-ı Kerim bize işte güzel ahlaklı olmayı öğretir diyebilmeli öğrencimiz.
Ya. Kesinlikle.
Veya arılar vardı, işte dağlar vardı, gökyüzüyle ilgili, astronomiyle ilgili ayetlerimiz vardı diye çocuğun aklında kalıcı olarak kalıyor hocam.
Çok güzel. Allah razı olsun. Çok kıymetli bir projenin içerisinde emek veriyorsunuz hocam.
Elhamdülillah hocam. Çok şükür.
Rabbim muvaffak etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Bu konuda da özellikle tebrik ediyorum sizi. Zaten Ramazan Kur'an ayı, rahmet ayı diyoruz.
Evet hocam.
Gerçekten tam Ramazan'ın iklimine uygun bir etkinlik olmuş. Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz bizi burada ağırladığınız için.
<chuckles> Çok memnun oldum. Estağfurullah, ne demek hocam.
Evet, tabii bizim de bir sosyal hesabımız var.
Evet.
Kursumuzda yapılan etkinlikleri merak edenler, yerini, konumunu merak edenler bize hesabımızı takip ederek ve DM'den yazarak ulaşabilirler.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet, Kur'an kursumuz adı üzerinde değil mi?
Evet, Hacı Hasan Efendi Kur'an Kursu
Hı hı.
Evet.
Instagram hesabımız.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Paylaştığınız değerli bilgiler için, zahmet verip vakit ayırdığınız, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şükriye Hocam, Raziye Hocam.
Sağ olun hocam. Bizi konuk ettiğiniz için biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Sizden de.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, kıymetli izleyicilerimiz ve takipçilerimiz, bir programın daha sonuna geldik. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Selametle kalın.